Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. İlk Clash of Clans videomuzdan e, sizle beraberiz. Şu an Clash of Clans oynayacağız. Yanımda Emin ve Emre var. E,
Merhaba.
Merhaba.
evet arkadaşlar, ilk Clash of Clans videomuz. E, bu arada üç tane çarımız var. Bir on bir level, bir on level, bir de yirmi beş levellik çarlarımız var.
yirmi beşte.
Evet arkadaşlar, e, şimdi ilk Clash of Clans videomuz. E, çarımız bu, saldırmışlar ama. Evet. E, havan topumuz üçüncü seviye. Duvarlarımız üçüncü seviyeler ve dördüncü seviyeler var. Şimdi evet arkadaşlar, puanımız bin yedi. E, göstereyim size. yedi yüz elli bir bin altın max'ımız var. iki yüz bir bin de e, iksir max'ımız var. Evet, bin yedi puanımız. Klanımızda e, kendi abimi tanıtıyorum şu an. E, bu benim abim, klanın birincisi. Şu an köy binası ve şeyle yetmiş level, klanın en iyisi bu. Ve arkadaşlar e, bilgilerinden şöyle üçüncü seviye bombacı ve Pekka'yı açmış. İyi. E, şimdi dilerseniz e, bir savaş yapalım. İlk ben bir askerleri yaratalım. Hepsini barbar yapıyoruz.
Öbürkünden de yapalım kanka.
Onlar şey olduğu için fazla ateş etmiyor. Onlar daha iyi.
Ama büyüdüğü çok güzel olur.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir yapalım hemen. Bu arada e, Clash of Clans ve daha güzel videolar gelecek. Dilerseniz oynamak istediğiniz, e, oynatmak istediğiniz oyunları yoruma yazabilirsiniz. Biz de onlarla oynayabiliriz. Abone ve yorum atmayı unutmayalım. Ve de like atmayı. Evet arkadaşlar, şöyle oluşsun bir şeylerimiz. Şu anda bize şu ki e, taş kutusu gelmiş. Evet, şunları. Evet arkadaşlar, şöyle de e, mücevher kutumuzu da alalım. Evet arkadaşlar, e, e, şu an iyi yani Clash of Clans'te çarımız. Tabii daha da ilerleyip daha da iyi yapacağız çarları. Evet, şimdi bekleyelim. Mücevher gelsin ve bütün her şeyi yapalım. Bu arada e, Emre ve ben Emin e, bu kanalın üç ortağıyız. Üçümüz kurduk bu kanalı. E, başka bir şey söylemiyorum.
Emre benim.
Emre zaten şu an yanımda ve Emin de yanımda. E, Başka bir şey.
Aslında ben de Clash videosu çekebilirim. Kendi şifacı.
Yok kanka.
Evet arkadaşlar. E, şu an bir saldıralım hemen birine. Kalkanımız etmiş ama olsun. Şimdi buna alabilir miyiz? Alamayız. Geçiyoruz. Bunu
Çok iyi ganimetleri var ama alamayız.
e, şunu alabiliriz aslında, şuradan gitsek. Direkt onu
Bütün hepsini ona boşaltırsan alırsın.
bütün hepsini ona boşaltalım o zaman, alalım bunu.
Al onu, hepsini boşalt oraya. Bütün barbarları. Direkt orayı kıracaklar.
Onlar direkt girecekler. Daha iyi olur onunla.
Evet. Ha bak vuruyorlar.
Bu kadar alır onu ya. Evet hadi alır.
Evet,
Alamamışlar. İyisin.
Ama arkadaşlar
Aa, alırlar şimdi. Üç tane barbar gidiyor oraya doğru. Güzel dört barbar gidiyor. Hadi.
Alamamışlar kanka G G.
Alamadı ya. G G olduk. Şu üç tane balon olmasa aslında alırdık. Çok G G olduk. Evet arkadaşlar, şöyle son bir savaş daha yapalım. Bu sefer kazanmak amacıyla ama.
Kanka başka karakterler varsın mı?
Yok, bunlar üçüncü seviye olduğu için onlar ikinci seviye, fazla vurmuyorlar.
Gelmek istediğiniz videoları, yani istediğiniz videoları yorumlara yazın. O videoları çekeceğiz.
E, tekrardan söylüyorum, like ve yorum atmayı unut, e, unutmayalım. Şuralara tıklayalım. Evet, son e, bir savaş daha yapalım ve çıkalım.
Yani videoyu bitirelim.
Aynen, videoyu bitirelim. Gelin yanıma, güzel bir adam alalım.
Ee, ve bu bizim ikinci videomuz. Birinci videomuz tanıtım videosuydu.
Evet arkadaşlar, e, video fazla uzun olmayacak. on dakikalık, on beş dakikalık videolar olacak. İlk Clash of Clans videomuz ve yakında e, Emin arkadaşımız P E S iki bin on beş, e, Last of Us ve Minecraft, LoL videoları çekecek.
G T A.
G T A'yı ben çekeceğim.
Ben Akinator'la çekeceğim.
Yani G T A kimde olursa o çekecek.
G T A'yı PlayStation'da çekmeyi düşünüyorum. A- alacağım, çekeceğim.
Evet arkadaşlar. E, üçümüz bu kanalın sahibiyiz. Hmm. Aşağıya e, hangi oyunları seviyorsanız onları söyleyin. Ben de indirip oynarım. Yani size karşı.
Evet arkadaşlar, e, hep videolarda üçümüz olacağız. E, bazı arkadaşlarımız var. Onları da
Cezalı videoyu da yapacağız.
Evet. Agario. Çoğunlukla Agario da olur.
Hexball oynarız.
evet arkadaşlar
Evet, Hexball da olur.
Hexball'da da ceza yaparız.
bütün oyunlardan oynayacağız.
Yani genel, genellikle
Ama önceden bir şuna bir saldıralım Emin.
bakayım kanka. Kanka al, alabileceğini düşünüyorsan gir bence.
Ama şu
Yani ben
Kanka bence alamayız.
havan sıkıntı olur. Havan sıkıntı olur.
ben şu, şu duvarlardan girme ama şu taraftan girsen alabilirsin diye düşünüyorum. Bak şu burada ağız var. Burada havan var.
Ama puanı da yirmi ama yirmiyi de alırsak iyi gideriz.
Bence şuradan gir diyorum ben. Bak zaten yedi saniyen kaldı. Gireceksen gir. beş, dört.
Biz karşı bir daha gidelim. Bakalım daha iyi güzel adamlar gelir. Evet. Direkt indiririm bunu.
Aynen ona, ona direkt hava. Elek şey tesisat yoktur inşallah.
yirmi beş hem de.
Ha tamam yok. Tamam bırak bunları bırak. Daha bırakma daha bırakma. Elleme. Bu alır.
Alamazlar onlar.
Alamaz mı? Şifacı var alır.
Hem burada şifacı var.
Ha bu kadar alır ama.
Tamam alır. O zaman altmış yediyi de buradan salıyorum.
Ha, bak öyle salmayacağım öyle.
Buradan da alsınlar.
Böyle salacağım.
Tamam salsın.
Böyle etrafta da dağılsın.
Bir de şuralardan salalım ki daha. Şuradan şuradan.
Aynen şu.
Şuradan çok şey var. Aynen sal sal sal. Hepsini salabilirsin onu. Tamam.
Eksik ya.
Tamam biz de bunun yüzde
Az önce biz olduk.
ellisini aldık zaten. Bir yıldız aldık.
ellisini aldık aynen. Bir yıldız, iki yıldız aldık hatta.
Şimdi onlar.
İki yıldız aldık mı?
İki yıldız aldık.
Aynen iki yıldızımız, ikinci yıldızımızı da aldık.
Biz alabilirler mi? Az kişi kaldı.
Ya bütün köyü alamayız ama yani iki yıldızımızı aldığımız için eksi yemeyeceğiz.
Alamazlar ya sanırım. Aynen. Şu içeriye de giremeyiz ama
yirmi beş tane kupa alacağız mesela.
yirmi beşin on iki alabiliriz.
Ay yirmi beş tane almayacağız. on iki tane, on yedi tane aldık.
on yedi aldık, iyi.
Güzel bonus da geldi.
Evet.
Evet şimdi kapanış yapacağız.
Evet şimdi e, bin dört puandayız ve klanda kaçıncı yola düşmüşüz ona bir bakalım. Hala üçüncü ligdeyiz. Like ve yorum atmayı unutmayalım. Ve hepinize iyi seyirler dilerim. Bay bay.